Kapat ula kapat. Sana bundan sonra kum tanesi verenin ebesine rahmet. Ağız Cemil'i. Piyasada ne kadar müşteri varsa hepsini topladı da. Utanmasa üstüne para verecek ha. Gelin benim kumumu alın diye. Ah ulan ah. Ama dur. Sen benim elime düşeceksin.
Durumlar kötü mü abi ya?
Yok yangazım. Neden kötü olsun? Maşallah. Paranın, müşterinin içinde yaşıyoruz ya. Haberin yok mu?
Benim yok.
He. Lan sizi yangaz! Gel lan buraya!
Yenge yetiş.
Hayırdır Yangaz, nereye yetişeyim?
Mustafa abim kudurdu.
He, anladım. O zaman siz gidin düşünün önüne, sizi bileme parçalasın, hırsını alsın. Çünkü ben gelince daha da kuduracak, paraları bitirdim da.
Yenge etme.
Ettim bile Yangaz. Haydi, ben gelene kadar siz gazını alın Aycun.
Yengem Mustafa abimin gazını alın dedi.
Neyse ki?
Şu ölümü gösterip ayrılığa razı etme şeysi vardı, onu mu yapsak?
Epeydir de yapmayırık onu ha.
Ha.
Haydi.
Sabır Allah, sabır. Sabır Allah, sabır.
Ulan Vedat'ın çeklerine az kaldı. Cemil her müşteriyi kapay. Para istemeyin, yakarım.
Durum vahim ikizim.
Evet, desene benim söylediğimle iyice kuduracak.
Demesem mi ya?
Yok ya, diyeyim de kurtulayım ben.
Sen bilirsin ikizim. Allah rahmet eylesin. İyi adamdın.
Bence de nur içinde yatayım ben.
Lan! Ne diyeceksin Hüseyin?
Abi,
He.
ben Nazar'la evlenmeye karar verdim.
Ne? Nettun nettun? Kim lan? Nazar lan. La hangi nazar lan?
Abi Cemil abinin kızı Nazar'la hangi Nazar'la olacak ya?
Ulan seni öldürürüm. Etlerini cımbızla yola yola öldürürüm seni ya.
Cımbız nedir daha? Hiç yakışık kaldı mı?
Fatih tut şunu.
Tuttum abi.
Demek Cemil'in kızı Nazar'la evleneceksin ha?
He, sağ kalırsam he.
Lan!
Abi vurma dur, şaka yaptım. Ben de hiç o kudubet Cemil'in kızı Nazar'la evlenecek göz var mı?
Şaka mı ettin?
He, şaka ettim he.
Yemin et.
Hem vallahi hem billahi.
Ulan yüreğime indireceksin.
Fatih.
Abisi hıyar.
Abi otur tamam.
Oy. Allah sizin nenenizi... Tövbe.
Geçti, geçti, sakin.
Mustafa'm kolay gelsin.
Asya. Kırmızı yakışmış ha.
Teşekkür ederim. Çarşıya çıktım da param bitti. Bir para alıp gitsem.
Asya. Ha? Al kartı ya.
Gerçekten mi? Haydi yalnızlar görüşürük.
Haydi. La ben o kartımı verdim.
Verdin abi.
Asya!
Doğun alışverişine geç kaldım Mustafa. Haydi görüşürüz.
Oy Asya. Oy.
Oy tabii Asiyesi, oy. Vur kartın dibine.
Oo. Ha bu sağdan gidiyoruz.
Haydi. Lan ne oluyor burada?
Kaza var herhalde. Bas geri bas ya.
Lan ne dat dat basaysın? Sanki keyfimizden gitmiyoruz. Hemşerim bas geri bas. Uşağım bas geri bas.
Tahir ne dedi?
Ya ana iyiyiz dedi, hastaneye gidiyoruz dedi. Sonra da telefon kapandı. 50 kere söyletme daha.
Asiye iyi miymiş?
Ana sen bir bayılsana.
Ne?
Bayıl diyorum bayıl. Hasta yetiştiririz diye yakarız dörtleri yararız trafiğde.
He. He.
Anam bayıldı lan. Çıktı açık camdan çık.
Hocam bu yaptığımız günah mıdır? Hani yalan söyleriz ya.
Ya sanki tek günahımız buymuş gibi. Hadi oğlum rim rim etme. Hadi bas gidelim de. Hadi.
Ya açın şu yolu. Hastamız var. Anam ölüyor anam. Ya açsanıza şu yolu ya. Anam ölüyor ya.
Anam ölüyor, anam çok fena ölüyor.
Bayıl dediniz bayıldı. Öyle hemen öldürmeyin beni.
Bas sen.
Hastamız var. Ölüyor kadın.
Çok fena ölüyor, çok.
Yavaştan kalkalım he.
Ee.
Şunlar yangazlar değil mi?
Aynen bunlar.
Adam karısı almış. Onlar karı kaçmış kardeş.
Kardeş hesabı getirsene.
Sabah da açılacağız he.
Aldık baş başa gene.
Ya oğlum zaten yangazların neyine aşık olmak. Sen ne ettin? Nazardan haber var mı?
Yok işte senin bildiğin kadar. Berak aradım seni. Yani bilirim mesaj attı da.
Aradı.
Ne dedi?
Açmadım.
Niye?
Koparmaya çalışıyorum çünkü.
Hayırdır birader?
Yok bir şey, dön önüne.
Dön önüne.
İkizim dur bak, Mustafa abime söz verdik, olay çıkmaz.
Bir dakika ikizim, bir dakika. Siz hayırdır birader, neye gülüyorsunuz orada?
Sende bir şey yok, dalgana bak.
İkizim. Bak arıza çıkacak, elimizde kalacaklar. Haydi yürü gidelim haydi.
Bir dakika, bir dakika. Birader hayırdır, senin karnın mı ağrıyor?
Git işine ya. Zaten sana vuran vurmuş. Vedat Bey'in eski karısını aldın, karı yapacaktın. Onun elinde tutamadın, düğünden kaç değil mi?
Ya Mustafa Bey ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Biraz misafirimiz olacaksınız Eysan Hanım. Telefonu alayım. Yangazlar.
Nereye götürelim abi?
Bence bizim eve götürelim. Anam iyice teyyare olsun.
Şşt güzellik.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ya sen ne biçim bir kızsın be? Oğlum falan. Hayırdır tezkere ortağı mıyız?
Ben seninle kurbana bile ortak olmam be. Niye geldin onu söyle.
Büyük konuşma. Kurban ortak olmazsın. Ama bağ kurban olursun vakti gelince.
Ula...
Ve seni bize götürmeye geldim.
Ne işin var benim sizde?
Anam dedi. Evimde gelin kadrosunda eksik var. Git o sağa kurban olan Nazar'ı al gel dedi.
Bana bak çocuk, kırarım kafanı, doğru konuş.
Tamam da tamam. Sağda şaka yapılmayın. Sizinkiler akşam yemeğine bize geldi. Bana da seni alıp bize götürmek düştü.
Hayırdır? Kaleli ailesi günah mı çıkarıyor? Anamı ablamı kandırdığınız yetmedi, üstüne bir de cila mı çekeceksiniz?
Hop hop. Kandırmalar, cilalar falan. Sen neye dellendin yine?
Niye olacak? Ortalık dedikodudan geçilmiyor. Anan benim anama bir şeyler kıvırdı ama ben yemem canım.
Köy dedikodularına kanacak kadar akılsız mısın Nazar?
Aksine sizin sandığınızdan daha akıllıyım. O kadının abinin peşinde olduğunu bilecek kadar.
Oho! Koyun can derdinde, bunlar et derdinde.
Göreceğiz bakalım o koyunun derdi can mıymış, canan mıymış? Ama eğer benim kuşkularım doğru çıksın, hele bir o abini ablamı üzsün, yedi ceddinizin hakkından gelmezsem. Bunu da yaz bir tarafa Yangaz Efendi.
He yavrum he. Yazarım bir boş vaktimde. Yürü şimdi. Geçin ola arkaya.
Niye ya? Biz böyle iyiyiz.
Ula var ya, size bir kuruş koklatmam yemin ederim. Geçin dedim. Haydi.
Oğlum çapkınlıklarından bıktım.
Anası kılıklı. Kapa kız çeneni.
Çocuk bile çapkınlıklarından bıkmış Yangaz Murat. 7/24 mesai yaparsın galiba.
Gözüm senden başkasını gördüğü an kör olsun be gülüm. Tövbe estağfurullah. Allah'ım kurban olayım sen bu duamı ciddiye alma. Aa.
Alo. Ha Fatih söyle.
Abi burada anten çekmiyor.
Yandım.
Televizyon anteni. Abi ya Trabzon'un maçı kaçacak da.
Ha, ben Rıza Hoca'yla konuştum ya. Buraya koyacak senin yerine. Ulan ne maçı, ne maçı? Ben nöbet tutmaya koydum seni oraya.
Sen gel nöbete, biz gidip maçı seyredelim.
Fatih. Lan ben nasıl geleyim? Yengeni bilmiyor musun?
Vallahi onu bunu bilmem abi. Stada yollamadın, naklen yayını kaçırmam. 3 aydır bu maçı bekliyorum da.
Kapat ulan kapat. Kapat gelirim kapat.
Pencere kapaklarını kitle. Gidelim Yangaz, maç bizi bekliyor.
Sen bilama bekle, ben iki yangaz tepip geleceğim.
Yangaz topuk.
Trakanız ya.
Sakın dalga geçme.
Yok ya ne geçeceğim. Bence eline yakışmış bu süslü tepsi. Dön de bir bakayım.
E tabii senin de hakkın. Hadi doya doya bak.
Hadi ver şu tepsiyi de konu komşuya rezil olma.
Vermeyelim.
Oğlum manyak mısın? Baklava tepsisini getiren sizsiniz. Vermezsen verme.
Öyle olmaz. Biraz daha ısrar edeceksin.
Allah Allah, o niyemiş?
Biraz daha ısrar edeceksin ki ben de sana benimle buluşacağına söz ver, öyle vereyim tepsiyi diyeceğim. Kızım hiç cilveden anlamıyorsun ya.
Sana şuradan cilveli cilveli bir tane çakarım. Şu tepsiyi vereyim misin, vermeyeyim misin?
Tepsiyi versem seni alsam. Hadi uzatma da buluşalım Nazar. Hep böyle uzaktan uzaktan nereye kadar?
Anamlar içeride, akşam da nöbete gideceğim.
2 saat sonra bir bahane bul çık. Köşede beklerim. Hadi al şimdi şunu.
Hiç heveslenme.
Beklerim Nazar. Yoksa Cemil amcadan Allah'ın emri peygamberin kabriyle isterim seni.
He, iste de anan da kalpten gitsin.
O da bir ihtimal tabii.
Aslında var ya, sırf Saniye teyzeyi sinir etmek için buluşabilirim seninle. Ama bak söz ver, akşam anana benle buluştuğunu diyeceğim.
Ya he he, hep de anamı sinir etmek için gelişsin zaten. 2 saat sonra köşede beklerim. Hadi kaçtım ben.
Hey yo, Tahir abim geldi.
Otur o yumurtanı ye. Yoksa Tahir abini eve bile almam.
Hadi. Ye, ye. Yumurtanı ye. Hadi bakalım.
Tahir bak Yiğit'e yüz verirsen...
Ne oldu Nefes Hanım? Dangoz bekliydin, yangaz mı buldun?
Bak bak bozuldu.
Yangaz, Nefes yengemin rengi attı. Kırılsak mı?
Vallahi hayaller hayatlar meselesinde hayat olacağım hiç aklıma gelmezdi Yangaz. Ben şu an bittim.
<laughs> Çok komik yangazlarla çok komik emice kızları gelmiş. Haydi bana hayırlı başarılar.
Bu da oldu ya.
Olmaz mı ya? Tedrisatımdan geçti. Tam bana layık yetiştirdim.
Eyvallah beyler. Geldim ben, dağılabilirsiniz.
Yo, dağılamayız ya. Daha şu delikanlının manitası cama çıkacak.
Yavaş. Yalnız zalimin kızı seni ne uğraştırdı be genç.
Senin... Aa! Getir o kafanı. Getir ulan kafanı. Ey beni uğraştırma.
Ayıp oğlum, ayıp götür.
Gıdılmasın. Daha bakayım bir de bak.
Ne bakarsın?
Bakayım değil mi?
Murat başına kış güneşi mi geçti?
Bence bana nazar değdi.
Tahir abin ne kadar kalacakmış Gürcistan'da?
Kalmayacak ki. Nefesle Yiğit'i bırakıp dönecek.
Ha. Dönmeyince ben de dedim herhalde kızla kalmaya karar verdim.
Ya yok öyle bir şey. Hem bırak şimdi Tahir abimi. Buraya Tahir abim hakkında konuşmak için getirmedim seni.
Ne için getirdin?
Seninle manitacılık durumlarına girmeye karar verdim.
Neye karar verdin, neye karar verdin?
Ya şimdi lafı döndürmeye gerek yok Nazar. Benim son kırıktan ayrılalı olmuş kaç gün. Sen de bana bak bak doyamaysın zaten.
Ben mi sana bakarım?
Bakmay mısın? Geçen gece bizdeyken gözlerinle yedin beni be.
Gözlerim dalmıştır. Benim senin gibi ciddiyetsiz zampara bir adamla ne işim olur?
Güzel kızları sevmek adamı zampara yapmaz.
Şimdi de beni mi sevmeye karar verdin? Aman ne lütuf. Kalk götür beni, yürü. Senle buluşan da kabahat zaten. Ne sırıtıyorsun?
Şansıma sırıtıyorum.
Şansın?
Sinirlenince acayip güzel olan ve sinirlendirmesi de çok kolay olan bir manitam var. Sence bu şans değil de nedir?
Ben senin manitan değilim çocuk.
He Nazar, he. Haydi yürü gidelim de sakin bir yerde yemek yiyelim. Acıktım da.
Ben seninle yemek yemem.
Sonra da ilk buluşmamızda beni aç bıraktın diye rivrivet dur, he mi? Yok kızım, ben girmem o topa. Haydi yürü.
Vahavle, inat mısın acaba?
Yangazum. Helalleşelim ikizum. Ne oluyor oğlum? Seninle geçirdiğimiz 25 seneden razıyım. Gerçi biraz kısa oldu ama. Hadi eyvallah. Yenge. Hele abi sen kavur. Nazara sakın verme bak, mezarımda ters dönerim ha.
Ulan sen ne diyorsun, ne oluyor?
Ölürüm azıcık da. Aha işte celladım da geldi.
Saldır Tahir abi oley. Saldır Tahir abi o.
Mustafa abi bas bas, içeriden bas, içeriden bas.
Ulan kaldırma dirseğini.
Kaldırmayın oğlum, bilek bükmek yok.
Ya esas sen kırdın kocamın bir elini ulan yavaş.
Ulan yenge ne yaparsın?
Şans melekliği yaparım.
Ya bu haksız rekabet ama bak, kaybedersem saymam.
Sen de bir kıza hediye, senin de şans meleğin olsun.
Asiye abi dur kızım da.
Ya.
Vallahi Mustafa abi bu sefer de kaybedersem bir daha seni tutmam artık ha.
Çoktan.
Selametle.
Haydi, haydi Mustafa, haydi, haydi.
Trabzonlu oldu.
Tahir abi yine bizi rezil ettin ya.
Aslan kocam benim.
Ana, nefes var ya, Tahir'den daha deli çıktı.
Eyvallah. Abimi kurtarmak için merminin önüne atlaysa ana bu kız kim bilir sana neler eder.
Ula! Bana bak. Sakın düşündüğümü yapma ha. Sakın.
Murat, uyan Murat! Ula sen bana ölü taklidi mi yaparsın?
Ben ölü taklidi yaparım, Vedat iyi taklidi yapar. Ama sen bunu anladığında iş işten geçmiş olacak.
İkizim. Bu sol dikiz aynasının üstüne su damlasını bıraktın sen.
Deme. Abimin çakır gözleri bozulacak. Dur hemen sileyim ben. Çık.
Lan arabanın rengi attı ya. Yeter be.
Sen niye dışarı çıktın abi? Üşürsün. Gir içeri gir.
Doğru. Sen kazada fark etmedin ama soğukta belin falan tutulur. Haydi gir içeri. Gir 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 gir.
Bırakın ya.
Olmaz.
Lan yavaş oğlum. Az az. Ama. Lan yavaş sekizime.
Heh, belin de rahat etsin abi.
Ha, Yalnız git çay kap getir abime.
Hemen.
Abicim gazete.
Ters oldu. Ulan sorması ayıp ama soracağım. Siz iki akıllı ne ediyorsunuz?
Yaptığımız hıyarlığı unutturmaya çalışıyoruz abi.
He. Yavaş. Ulan benden başka kimse kardeşlerime hıyar diyemez kırarım sen de kafanı ya.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.